Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi yılbaşı ile ilgili, yılbaşı gecesiyle ilgili bir skeç gelecek. Ee, bu yılbaşı evinde ev partisi yapan var mı? Var mı şöyle cezaları <laughs> alalım diye?
Çok iyi, çok iyi soru.
<laughs> Yok değil mi? Var mı? Varmış. Var.
Kendini ihbar etmek isteyen bir seyircimiz var.
<laughs> Evet. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Nasıl bir ev partisi oldu?
As- aslında bizde üç dört tane sorunun cevabı var.
Hı.
Birincisi yalan konusu. Gelirken çocuklarımıza yalan söyleyerek geldik.
<laughs> Toplu cevap geldi. Bir dakika, bir dakika. Çok iyiymiş. Evet.
İkincisi baba olan var mı demiştiniz. Üç tane altın sarısı kızımız var.
Maşallah.
İşte baba diyor mu diyorsunuz ya. Evde açın kapıyı diyen bile var.
<laughs>
Sayı kalabalık olduğu için
Kaç yaşlarındalar?
dokuz, beş, üç.
Çok iyi. Açın kapıyı diyor bir tanesi.
Evet. Ya büyüğü açın.
Alkollü bir şekilde. Hani <laughs> o, o, o taklidi de yapıyor yani.
<laughs> Salla, sallanarak geliyor, açın kapıyı diyor.
Çok güzel.
Zaten e, bu mikrofonu da e, ona onu çok sevdiğimi söylemek için aldım.
Aa süper.
Çünkü ona da sürpriz olacak izlediği zaman. Biraz da onun için geldik biz buraya.
Şöyle böyle maskeyi de açıp söyle de bari şey görsünler.
Vallahi gırtlağıma girdi zaten de.
Ha bir göster şey yapsın. Çocuk görsün. Çocuk, çocuğuna seslen.
Evet, evet.
Kamera hangi kamera yapsın?
Eylül, Öykü, Ela sizi çok seviyorum. Sizin için buradayız. En yakın zamanda sizi de getireceğiz.
İşte bu be.
İşte bu be.
Eyvallah.
Şahane.
Parti?
Peki Metin'in sorusuna cevap. Evde parti, yılbaşı partisi?
Mecburen evde yaptık.
Hı hı.
Ee, evde keyifli vakit geçiriyoruz. Malum pandemi koşulları. Ee, güzel bir ailemiz var. Evde eğlendik. Birlikte olmanın tadını çıkardık.
Ne yaptınız mesela? Üç tane kız evde falan, hanım falan.
E, maskeler taktık. Yani tabii bu maskeler değil, <laughs> eğlence maskeleri taktık.
Evde de bazı.
İşte komik hareketler, videolar çektik. Sosyal medyada paylaştık. Bir de sevenlerimiz bizi o şekilde takip ediyorlar zaten. Çocuklarımız da beğeniyorlar. Böyle keyifli vakit geçirdik.
Siz böyle şey misiniz? Fili...
Ve sizi izledik, onu da söyleyeyim.
Aa, süper.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Yılbaşında gerçekten izleyen seyircilerimize teşekkür ederiz. Çok emek vermiştik hakikaten.
Evet.
Çok da güzel program çıkardık. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Hemen arkasından bu programı çıkardı ekip. Ee, o yüzden bu özverili çalışmaları için ekibe komple bir alkış da alabilirsek şu ana kadar hakikaten bütün alkışlar Metin'e <laughs> gelmiş gibi de oldu.
Sağ olun, yoruldum biraz ama.
Çok güzel oldu. Metin'cim e, sen partiden nereye bağlayacaktın?
Ee, bu skece bağlayacaktım yani parti yapan var mı diye. Yıl, Bursa'da abi on bir kişi evde parti yapmışlar.
Ha? Ha?
Bir dansöz de çağırmışlar.
<laughs>
Bir de yetmiyormuş gibi bir de sosyal medyada paylaşmışlar.
Ha biz parti yapıyoruz ha?
Evet, otuz dört bin altı yüz elli lira ceza yemişler.
Oha.
En unutulmaz yılbaşı gecesi <laughs> oldu herhalde onun.
Müthişmiş. Dansöz dahil otuz beş bine patlamış. Çok iyi.
<laughs> Ee, şimdi de öyle bir skeç geliyor. Yılbaşımıza gelenler Ebru, Beste ve Ozan yazdı. İyi seyirler.
Bravo.
Çayınızı tazeleyeyim mi?
Yok sağ olun ya, şimdi içmeyeceğim ben.
İki saattir oturuyor, bir tane çay içti şerefsiz.
Dedi patron. Benlik bir şey yok.
Hanımefendi arkadaşlarımı bekliyorum.
Ee, arkadaşlarınız gelene kadar bir çay daha içmeyeceğim mi? Anten. Der o zaman da patron ama benlik yine bir şey yok.
Hanımefendi arkadaşlarım gelsin hep beraber çay içeceğiz. Oldu mu?
Ama arkadaşlarınızı göremiyorum beyefendi. Ne yapabilirim?
Heh, geldiler. Kardeşim hoş geldiniz.
Vallahi.
Kanka.
Brom benim ya.
Oğlum beraber gelmediniz mi?
Yok lan kapıda karşılaştık.
Ha iyi. Kanka. Ne haber? Kardeşim gel gel gel.
Çok.
Oh be.
Ben de otobüs bekliyorum zaten burada.
Beyler çay, çay.
Yok ben sonra alırım.
Ben de sonra alayım be.
Sonra alacaksınız. Niye şimdi geliyorsunuz ulan gevşekler?
Der patronu kendisi çünkü biraz kıl bir herif.
Yo patronluk bir şey yok.
Bizlik bir şey yok.
Ben direkt söylüyorum. Şahsen. Allah Allah ya.
Allah Allah manyak mıdır nedir ya?
Biz ne yaşadık oğlum
Ne
Lan bir sakin olun,
ya?
bileyim ya.
bir gerdi bizi durduk yere ya.
Tamam abi gerilmeyin ya oğlum bayağıdır görüşmüyoruz. Ne gerilmesi ya? Ne yaptınız lan? Nasıl gidiyor? Ne yaptınız yılbaşında?
Ne yapacağız oğlum? Evde oturduk boş boş. Ne yapacağız ya?
Ya kankacığım bak var ya. Bu yılbaşı dedim ki açarım televizyonumu, uzatırım ayaklarımı böyle yere paralel. Ben bana yeterim dedim ya.
E ne oldu?
Yetemedim. Çok sıkıldım oğlum vallahi ya.
Ben de ondan geriye sayarken dörtte uyumuşum. Dörtten sonrası yok.
Ne diyorsun ya?
He.
Kötü olmuş lan.
Vallahi bir üç beş saniye daha dayansaydım be.
E yani. Ulan vay be.
Ya bu eski yılbaşı tadı yok abi ya.
Değil mi?
Sorma ya. Lan eskiden ne güzeldi. Taksim'de gezerdik. Mükemmeldi ya.
Taksim'de.
Evet, sevgilini takmışın koluna tıkır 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 geziyorsun. Müzikler falan, etraf kalabalık.
Işıklar mışıklar.
Curcuna ya.
Taksim'de sevgiliyle yılbaşı ha.
Hı. Evet.
Evet. <laughs> Aptallar. Mal herifler.
Ne oluyor?
Anlatayım da dinleyin. iki bin on dokuz yılbaşısı. Aşkım. Neredesin? Aşkım neredesin? Aşkım! Ah buldum. Gel. Aşkım gel. Sakın elimi bırakma tamam mı aşkım?
Bırakmam aşkım.
Sen kimsin lan?
Abi kusura bakma elin çok yumuşak. Ben seni kız zannettim.
Oğlum saçma sapan konuşma git. Aşkım neredesin ya? Ebru! Ebru, Ebru gel. Ah, gel aşkım gel. Heh.
Buyurun.
Aa sen Ebru değilsin ya. Ama sen bir dur. Sen bir dur şimdi bulamazsak falan. Tamam. Aşkım.
Aşkım buradayım.
Hay Allah. Vefa. Bir şey yapayım.
Oh!
Gel.
Oh!
Ah.
Of! Oh iyiyim.
İyisin değil mi aşkım?
İyiyim iyiyim bir şeyim yok.
Tamam iyisin bir şeyin yok. Aşkım bak burası Taksim tamam mı? Hırlısı var hırsızı var dikkat et. Tamam.
Öf tamam ama abarttın ya.
Çantan nerede? Çantan önüne tak onu.
Ya öf, burada işte ya, görmüyor musun?
Görmüyorum. Çantan yok Ebru.
Çantam, çantam yok. Nerede? Çantam yok.
Tamam tamam. Tamam aşkım ben şimdi ben polisi ararım.
Polis ara.
Polisi ararım ben. Bu ne lan?
Bu ne ya?
Telefonumu çalıp muz koymuşlar yerine.
Ta, tamam, tamam aşkım sakin ol. Ee, hiçbir şey koymayabilirlerdi.
Bu mu lan problem? Ya bu gitsin o gelsin ya.
Kim ya, ne diyorsun ya?
Ya ne ne diyorum Allah aşkına Ebru senin yüzünden Taksim'de yılbaşı kutluyoruz.
Ya aşkım niye öyle diyorsun ya? Taksim gelenektir. En güzel yılbaşına Taksim'de girilir. Ya tamam hadi modumuzu düşürmeyin. Bak birazdan yılbaşına gireceğiz. Happy New Year!
Geliyorlar.
Ne oluyor ya?
Sen az önce İngilizce mi konuştun?
Evet, ne olacak ki?
Aşk.
Turist değil mi lan o?
Değil, değil.
Abla esmer ama görüyoruz kardeş.
Ama teni öyle onun.
Daha demin İngilizce konuştu ama.
Yok yok, Türk'üm ben.
Oo, Türkçeyi de sökmüş. Allah'ım çıldıracağım.
Adanalı o, Adanalıyım desene, Ebru desene.
Ay, şey dedim ya ya, hem ne oluyor ki turist olunca?
Hanımefendi biz şimdi turistlere yönelik international bir iş yaptığımız için. Anlatabiliyor muyum?
Ha siz animatörsünüz. Ay aşkım bize de yapsınlar. Turistlere ne yapıyorsanız bize de yapın.
Olur.
Olur.
Abo, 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 abo.
Kurtuldu mu?
Kurtuldu mu?
Kurtuldu mu?
Kurtuldu, kurtuldu.
Oh.
Kızı bırakın beni alın lan dedim.
Ee?
Aldılar ya.
Kurtuldun mu?
Kurtuldum, kurtuldum.
Oh.
Sıkıntı yok oğlum.
Yok abi Taksim Maksim olmaz. Vallahi Taksim bitmiş ya. Eski Taksim nerede?
Yok kanka ya bak en iyisi nezih bir otelde tamam mı? Her şey dahil yılbaşı programına gideceksin, eğleneceksin ya.
Aynen ya. Orada en azından yediğin önünde yemediğin arkanda.
Evet.
Nezih bir otel ha.
Evet.
Nezih bir otel. Vay be. iki bin on yedi yılbaşısıydı. Anlatayım da dinleyin. Otel yeni kuruluyor herhalde. Sağ olun.
Oh!
Aşkım ne iyi ettik de geldik değil mi?
Evet aşkım ya.
Ah, güzel baksana.
Oh.
Merhaba, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Yani şimdi sistemi de bilmiyoruz nasıl oluyor ki. Her şey dahil değil mi?
Evet, her şey.
Süper.
E, Ben içecek bir şeyler alayım.
Ee, o dahil değil.
O zaman bir meyve tabağı alalım biz ortaya.
Ee, o da dahil değil.
He.
E, çerez filan?
O hariç her şey dahil.
Ben masayı alıyorum.
Yanlış anladınız galiba. Bizde fix menü.
Aa tamam tabii tabii. Fix menü olunca öyle fix menü.
Servis istiyor musunuz? Getireyim mi?
Evet.
Tamam fix. Tamam tamam.
Evet, servis alalım arkadaşlar.
Servis servis.
Hadi bakalım.
Fix menü. Vallahi fix menü en sevdiğim benim ya.
Çok güzel.
Çok iyi.
Buyurun başlangıçlarınız.
Sağ olun efendim.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Ara sıcaklarınız.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ana yemeğiniz.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Bunlar da tatlılarınız.
Acıdım lan. Koklayın bari. Kokla ulan. Kokla. Oh mis. Kokla, kokla. Afiyet olsun.
Bit, bitti mi?
Afiyet olsun.
E biz evde oturup MasterChef izleseydik orada daha çok yaklaşıyoruz yemeğe.
Ama şey gözümüz doydu öyle düşünelim lütfen.
Şimdi nasıl gözümüz doydu? Böyle fix menü mü olur ya?
Gözümüz doydu.
Evet, şimdi sırada eğlence zamanı.
Moral bozmak yok lütfen. Eğleniyoruz. Hadi.
Evet, karşınızda ünlü az solistimiz Hanedan Hanım.
Tamam, tamam. Solist güzel.
Yeni yıl herkese sağlık, mutluluk, aşk ve para getirsin bebeksiler.
İnşallah.
Hadi şimdi elleri havaya kaldıralım. Elleri göreyim, çok güzel. Unutmayın, bu gece eğlenmeyen yeni yıla asla giremeyecek.
Girmesin.
Çok güzel, bravo, harikasınız. Eğleniyor musunuz?
Evet.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Tamam.
Ellerim havada kaldı.
Benim de aşkım da bir şarkı markı söyleyeydi bari bu ya.
Tamam demek ki sesi güzel değil, sahnesi iyi kadının öyle değil mi?
Evet, şimdi. Evet.
Ya sen niye her şeyi böyle yapıyorsun?
Ne yaptın?
Evet, şimdi sırada Oriental Show.
Ah oryantal, oryantal.
Alkışlama Allah aşkına, ne olacağı belli değil ya.
Karşınızda Oriental Didem. Evet, bu eşsiz performansı için Didem Hanım'a bir alkış alalım lütfen. Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi sırada tombala zamanı.
Tombala, tombala sen seversin.
Ya ne tombalası, neyse
Seversin
Evet,
benim ben ya, Allah Allah.
lütfen. Hadi.
çok teşekkür ederim.
Ne teş... Ben seçeceğim lan kartımı. Ben kendim seçeceğim kartımı.
Buyurun.
Ver. Heh.
Ben de seçeyim.
Tamam ben. Heh.
Evet, o zaman çekiyorum. Oo. Hep ya, ya.
Oo! otuz dört.
Tombala! Bok tombala, ne tombala lan? Ne tombala? Daha birinci çinko var, ikinci çinko. Nasıl tombala abi?
Evet, hem kendi adamınıza çıktı.
Şans işte. Buyurun. O zaman hemen yeni yıla giriyoruz. Buyurun.
Ya abicim saat yedi buçuk sekiz nasıl giriyoruz?
Bizim patron Japon, biliyor musunuz? Hadi üçten geriye doğru sayalım.
Lan bari ondan sayaydık, ne üçü?
Acelemiz var. Üç, iki, bir. Oley yeni yıl. Oley. <laughs> Yeni yıl. Evet.
Abicim ama yani böyle yeni yıla girilmez ki ya. Hizmet yok, bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi de hesap zamanı. üç yüz altmış dört, üç, dört. Buyurun. Ama şey koymadık.
Kokladı, kokladı, kokla. Parayı orada ama öyle kokladı.
Ama koymadık parayı.
Ödemiyoruz abi. Bu hizmete bu hesap ödemiyorum.
Hesap ödemiyor musunuz?
Ödemiyorum.
Arkadaşlar hesap havaleymiş.
Ya ne havalesi? Ödemiyorum. Ne havalesi?
Allah'a havale.
Abo, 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 abo.
Çok acıdı mı lan?
Ah kardeşim.
Çok acıdı mı oğlum?
Oğlum iki bin on yedide uyudum, iki bin on sekizde uyandım lan.
Ha, sen o bir sene yattım çıktım dediğin o muydu lan?
Ha, komadaydık.
Vallahi kankam geçmiş olsun ya. Bak.
Sağ ol, sağ ol.
Galiba en iyisi yılbaşında arkadaşlarını eve çağıracağım.
Aynen öyle kardeşim. Hem masrafsız hem güvenilir ya, mis gibi.
Süper. Ha! Ha! Anlatacaksan anlat, şov yapma lan.
Tamam. Eğleniyor muyuz? Eğleniyorsunuz ya. Bura, oralara ayakkabılarınızla bastınız hep. Yeni temizlemiştim ya.
Ya evde parti mükemmel fikir kanka.
Evet değil mi? Hep birlikteyiz, bir aradayız. Ne güzel.
Ya benim drinkim bitti.
Evet. Çerez, çerez, çerez.
Tamam, hemen getiriyorum hepsini.
Başkan şöyle ortaya da bir meyve tabağı alabilir miyiz? Yanarlı dönerli.
Yok ya, ben bir de bir yatayım böyle. Ama siz birden durdunuz, bir sessizlik oldu. Ben aslında onu ortaya söylemiştim.
E bu sinirlendi ya.
Tamam, bir daha bir şey istemeyiz kanka.
Yok yok, ne olur ne isterseniz söyleyebilirsiniz bana lütfen.
Hindi.
O yok ama ya.
Abi yılbaşı hindisiz olur mu?
Ee, tavuk döner söyleyeyim. Mahmut abi çok güzel yapıyor.
Aa. Adını kebap söyle babacığım.
Onu da güzel yapıyor, onu söyleyeyim.
Ya hayır ya.
Ya Rabbim
Ay hiçbir şey yoksa bari bir yılbaşı ağacı olsaydı fotoğraf çekseydik ya.
nerede, Nerede, nerede?
Ee, Ben ağaç alacaktım da yok.
Çıkar. Aa.
Abi bu nasıl bir yılbaşı partisi ya?
Ağaç yok, hindi yok. Farkında mısın şu anda?
Evet.
Tamam, ben ağaç olayım. Olmaz mı? Ben ağaç olayım.
Nereye takacağız?
Ne biçim konuşuyorsun ya? Ama hiç oldu mu böyle şeyler ya?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Hayır, hayır dokunma, ona dokunma. O annen.
Ya.
Şey olunca sen...
Ya insan gibi eğlenseniz anneannemin de o. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Kendiliğinden kırılmak üzereydi zaten ya. Ne var? Ay ne kıymetli evim varmış be.
Tamam ya, böyle sakin sakin durur gireriz, eğlenmeyiz.
Ya hayır, hayır olur mu öyle şey?
Tamam abi, otururuz ya.
Kırılsın her şey, bakın ben de kırıyorum bakın. Kırılmıyor ama. Kırıldı. Al sen de kırmak istemez misin biraz?
Al giriyorlar zaten ya. İşte
tamam, tamam abi sakin sakin girebilir miyiz şu Lütfen,
Tamam bak al beş, dört,
üç, iki, bir. Girdik ulan! Girdik! Girdik ulan! Yeni yıla girdik! Girdik lan! Girdik yeni yıla! Yeni yıla girdik! Girdik! Yeni yıla girdik!
Ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Düşmek yok, düşmek yok.
Yok.
Düşmüyoruz.
Yok, ne yapıyoruz?
Hadi partiye içeride devam.
Devam.
Girdik ulan!
Yürü!
yetmiş milyonun gitti burada sevincini tek başına yaşadı piç! Gördünüz mü evde partiyi?
Çocuğa küfür etmeseydin iyiydim işte.
Yapacak bir şey yok. Hak etmiş.
Hak etmiş ama.
Hak etmiş ya.
Neyse olsun be oğlum. Oğlum var ya, bu yılbaşı hepsinden iyiymiş ya. Yani dışarı dışarı çıkmadık da evdeydik, huzurluyduk en azından. İyiydi yani.
Vallahi kanka insan böyle evinin önemini anlıyor ya.
Değil mi?
Vallahi.
Evet, çayınızı tazeleyeyim mi?
Beyler çay, çay.
Yok.
Geç oldu be.
Ben bu saatten sonra içmiyorum, uyutmuyor.
Tabii, çarpın.
Ben de o zaman hesabı isteyeyim. Benim bir çay vardı.
Alın size çay.
Abo, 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 abo.
Çok güzel hareket diyenler, <clears throat> zil diyenler. Evet. Hacı yakınsın sen, seni. Aniden bisiklete girdin çıktın hacı. Evet, alkışlıyoruz skecin yazarlarını. Yazarları kimdi?
Ben, Beste ve Ozan.
Yazar... Evet, sen, sana Beste ve Ozan'ı da görebilir miyiz? Skeçte de görmüştük.
Gelmediler.
Beste, Ozan.
Beste, Ozan.
Onlar da oynadı.
Onlar da oynadı yazarları. Daha çok kendilerini göremiyoruz ama birçok skeçte parmakları var. Beste ve e, Ozan'a bir alkış alalım. Ayrıca daha önce yazdığı bütün skeçler alalım. Güzel. Ya en, en sonunda bütün su bir tek <laughs> sana döküldü. Gerçekten de.
Yanlışlıkla.
Ya- <laughs> Arkanı dönsene bayağı gerçekten güzel bir final oldu.
Tendondan çıktı abi.
Çok güzel hareketler devam ediyor tüm enerjisiyle. Bravo.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.
Çok güzel hareketler bunlar.